Selamünaleyküm arkadaşlar. Stok takip programımızın 3. videosu. Bu videoda kategori, marka, model, vaktimiz kalırsa kullanıcı ekle, müşteri ekle, onları da yapacağız. Şimdi hemen ana menü kısmına geliyorum. Ana menü kısmından ayarlardan kategori oluştura gitmemiz lazım. Buraya ufak bir kod yazmamız lazım. Daha doğrusu daha önceden bir kod yazmıştık. Ona benzer aynı şekilde kodumuzu yazmamız lazım. Kategori sayfasına gitmek için kategori F1 diyeceğim. Eşittir new kategori. Daha sonra arkadaşlar aşağıdan f1.show dediğimizde kategori sayfamızı bize açacak burada. Bu kadar. Şimdi buraya gelmişken şu kodun aynısından diğerlerine de yapacağım. Tek tek her geldiğimizde yapmamak için mesela marka oluştur sayfasına gitmek için aynısı olacak. Sadece kategoriler marka olacak arkadaşlar. Şöyle marka. Aynı şekilde yine modele gitmek için aynısı olacak. Sadece model sayfasının ismini yazmam lazım. Model sayfasına gitmesi için model, evet. Bir tek ne kaldı menüde? Kullanıcı ekle sayfası için aynı şey yazacağım yine. Sadece şuralar. Buradaki ismin aynısı olması lazım. Kullanıcı ekle. Zaten siz yazdığınızda otomatik olarak gelecek. Çünkü biz daha önce bu sayfaları oluşturduk. Kullanıcı ekle de tamam. Bir de son olarak müşteri ekle sayfamız. Ona da bakalım. Müşteri ekleye sadece müşteri demişiz. Tamam, sıkıntı yok. Müşteri olsun. Evet. Evet. Tamam. Bu sayfada tamam. Evet. Giriş kısımlarını yaptık. Şimdi kategori sayfamıza gelip arkadaşlar bunları kapatıyorum. Kategori sayfama gelip buradaki kod işlemlerini yapmam gerekiyor. Kategori sayfamda ne var? ID ve kategori kullanıcı girer. Kaydet butonuna bastığında ID ve kategori ismi kaydedilmiş olur. Şimdi kaydet butonuna çift tıklıyorum ve kod kısmına geliyorum. Hatırlarsanız biz buraya using system data OLEDB eklemiştik. Aynı şekilde aynısını buraya ekliyorum. Yine buradaki kodların bir kısmını tek tek yazmamak için form kısmından alacağım arkadaşlar. Şurada mesela bağlantı kodunu aynı şekilde burada nasıl yazmışsam aynı şekilde alıp kategori sayfamın şu kısmına ekleyebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü sonuçta aynı veri tabanına bağlanacağım. Aynı kod olacak. Daha sonra <clears throat> yine form kısmındaki OLEDB command komutundan faydalanacağım ama bunu kendim yazabilirim. Çünkü farklı tamamen burada. Orayı kopyalasak da çok fazla bize bir faydası olacak. Bağlantımızı açalım. Çünkü buranın kodu farklı. OLEDB command komut eşittir new OLEDB command şöyle insert into kategori. Kategoride iki tane kısmımız var. Yine tablodan bir bakayım. Yanlış yapmayalım. ID ve kategori. ID virgül kategori. Şurayı biraz küçültelim şöyle. Insert into veri tabanına ekle demek. Insert into kategori. Kategori veri tabanına ekle. Peki neyi ekle? Şu şekilde olacak. Yani tek tırnak, çift tırnak, artı artı, çift tırnak, tek tırnak. Virgül koyalım şöyle de. Burada birinci veriyi text box 1'den alacak. Text box 1'dekini ID'ye ekleyecek. Daha sonra yine tek tırnak, çift tırnak, artı artı, çift tırnak, tek tırnak. Hep ben bu şekilde yapıyorum. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. <clears throat> Text. Text. Tamam. Evet. Burası bu şekilde. Evet. Insert into şu tırnak. Şu tırnaktan sonra şöyle bir virgül olması lazım. Bağlantının adını atıyoruz. Evet. Şu an bir hata yok. Evet. Bir alta geliyorum. Şunu yazıyorum. Komutun çalışması için komut nokta execute non-query. Bu kod ne işe yarıyor? Bu kod veri tabanında bir kayıt eklememizi sağlıyor. Daha doğrusu command komutunun çalışmasını sağlıyor. Execute çalıştır. Bu sorguyu çalıştırma işlemini yapıyor. Bu sorgu çalıştığında veri tabanına bir kayıt eklenecek ve biz bunu label 3'te diyeceğiz ki <clears throat> veri tabanına kategori oluşturuldu diyeceğiz. Oluşturuldu. Evet. Sanırım bu şekilde herhangi bir problem olmayacak. Evet, projemizi veri tabanına kategori oluşturuldu yerine şöyle diyebiliriz aslında. Artı textbox 2 nokta text artı şöyle bir boşluk bırakalım. Kategorisi oluşturuldu desek daha mantıklı olur. Şuraya boşluk bırakalım. Şimdi çalıştıralım bakalım. Şifremiz 11.
Gittik. Ayarlar kısmında kategori oluştur dedik. Mesela buraya biz 02 diyelim. Sebzeler diyelim. Bir stok programı bulduk. Şimdi veri tabanına sebzeler kategorisi. Şöyle biraz uzun tutmamız lazım. Veri tabanına sebzeler kategorisi oluşturuldu. Şu an burası çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. Bundan sonra ikinci kısmımız hemen marka ve modelle devam edelim. Şimdi buranın bizim için faydası ne? Şu şekilde bu kodu alacağım. Marka modelde aynı olduğu için markanın yine şöyle kod kısmına gelip bunu buraya yapıştırıyorum. Aynı şekilde şunları bir kapatayım. Kategorideki şu kodu alacağım. Veri tabanına bağlantı kodu. Markaya geleceğim. Yine aynı şekilde <clears throat> yapıştırıyorum. Yine şuradaki kodumu alıp birkaç değişiklik yapacağım. Şuradan aynı şeyler olduğu için markada şu butona çift tıklayalım. Bu kodları buraya yapıştıralım. ID ve kategori yerine bir veri tabanına yine bir bakalım. Şunu bir kapatalım. Markada ne vardı? ID marka, evet. ID marka. Kategori yerine şu kısımları marka tablosuna ekleyeceğiz. Küçük harflerle yazalım. Marka. Buraya da marka. Marka. Yine values text box 1, text box 2 text doğru. Aynı şekilde veri tabanına textbox 2.text markası oluşturuldu diyeceğiz bu sefer. Markası oluşturuldu. Herhangi bir sıkıntı var mı bakıyorum. Yok. Şimdi bunu da bir deneyelim yine. Eğer bir yanlışlık yapmadıysak. Gidelim. Şöyle şuradan ayarlardan marka oluştura gidelim. Mesela buraya da 02 işte ne diyelim? Cherry domates olsun mesela marka. Böyle yazılmıyor belki de şöyle mi yazılıyordu? Neyse. Kaydet diyelim. Bakın veri tabanına cherry markası oluşturuldu dedik. Sebzenin de markası mı olur? İşte yazdık. Tamam, burası da çalışıyor. Sıkıntı yok. Eğer kayıt yapıyorsa sıkıntı yok. Şimdi son kısmımız model. Buraları hızlı bir şekilde geçiyorum. Çünkü aynı şeyler. Markada yaptığım şeyleri aynı şekilde kopyalıyorum. Modelin kod kısmına geçiyorum. Bunu buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Yine markada bağlantı kısmını aynı şekilde yapacağım. Kopyalıyorum bunu. <clears throat> Burada kodu nereye yapıştırdığımıza dikkat edelim. Parantezlerin farklı bir parantezin içerisine attığınız zaman sıkıntı yaşayabiliriz. Bunu şimdi hatırlatmış olalım. Şimdi buradaki butondaki kodlarımı yine aldım. Modele geldim. Model kısmında butona çift tıkladım ve kodları buraya yapıştırdım. Veri tabanına markası oluşturulduğu yerine burası ne olacak artık? Modeli oluşturuldu diyeceğiz. Insert into marka yerine burası model olacak. Yine şurası marka yerine model olacak. Geri kalan kısmı komple aynı. Veri tabanına textbox 2.text modeli oluşturuldu dedik. Şimdi bunu da bir kaydedelim ve yine deneyelim. Şifremizi girelim. 1 1 tamam diyorum. Veri tabanına hoş geldiniz. Ayarlar. Model oluştur diyelim. Buraya da yine 02, modelin ismine de model diyelim. Kaydet diyelim. Bakın veri tabanına model modeli oluşturuldu şeklinde bağlantımızı aldık. Evet arkadaşlar, bu kısım bu şekilde. Biz ne yaptık? Bu dersimizde bakalım kaç dakika oldu? 10 dakikalık olmuş. Kategori, marka, model. Bunların kodlama kısımlarını yaptık. Bir de en başta ana menü kısmından ayarlardan kategoriye, markaya, modele, kullanıcı ve müşteriye gidilmesi için gerekli kodları yazdık ki bunlar da hepsi birbirine benzerdi zaten. Şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Son videomda daha doğrusu dördüncü videoda inşallah kullanıcı ve müşteri ekleme, bunlar da birbirine benzer kodları. Kullanıcı ve müşteri ekleme kısmını bitirdiğimizde inşallah ilk ana bölüm tamamlanmış olacak. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.